Sesi şimdi açtım abi. Sesi kontrol edebilir misin? Bu arada YouTube yayındaki arkadaşlar anlık KONTV'ye canlı gireceğimiz için bir ses kontrolü yapmamız gerekiyor. Sonrasında önce bir maç değerlendirmesi yapacağız. Sonrasında da aşağı ineceğiz. Özel röportajlara, Mixon alanı.
Bir saniye abi. Şu anda gidiyor gibi görünüyor abi. Seste bir sorun yok ama. Her iki cihazda da gidiyor olarak görünüyor şu anda. Yayını yeniler misin abi? Şu anda aktif gidiyor gibi görünüyor çünkü. Tamam abi, bekliyorum. Tamam abi, bir saniye. Hı. Biraz bir zoom girelim, açısını ayarlayalım. Tamam mısın abi sen Fatih abi? Tamam. Sesimiz sorun var mı? Şimdi tekrar. Yayın biraz geç geliyor, o yüzden tekrar edeyim. Hı hı. Tamam. Hazır olduğunda söyle abi, o şekilde başlayayım ben. Tamam. Tabii bekliyorum abi.
Tamam. Teşekkür ederim abi. Evet, Konyaspor Süper Lig'in 9. haftasında kendi saha ve seyircisi önünde ligde kalma mücadelesi veren Kocaelispor'u ağırladı. Haftaya 11 puanla başlayan Yeşil Beyazlar 5 puanla ateş hattından uzaklaşmak isteyen rakibi karşısında ciddi bir sınava çıktı. Çünkü bu maçtaki ciddiyet biraz da Konyaspor'un genetik yapısından kaynaklı. Bu sezon özelinde milli ara dönüşündeki maçlarda genellikle Konyaspor sorun yaşadı ve bugün Kocaelispor karşısında da yaşadığı problem tam olarak buydu. Anadolu Kartalı ilk etapta zaten taraftarından yoksun bir şekilde çıktı ifadesini kullanmak yanlış olmaz. Hepinizin bildiği üzere 21 blokluk bir Konyaspor'un cezası vardı. Bundan kaynaklı olarak da tribünlerimiz hayli boş kaldı. Maçın 44. dakikasında Serdar Dursun'un asistinde Tayfur Bingöl rahat bir vuruş yaptı ve Kocaelispor'u soyunma odasına 1-0'lık üstünlükle götürdü. Maçın ikinci yarısında 49. dakikada Pedrinho'nun bir penaltı vuruşu vardı. Umut Nayır pozisyon içinde kalan oyuncuydu ve bir penaltı kazandı. Daha sonrasında da Pedrinho'nun vuruşu maçın skorunu 1-1'e getirdi. Dakikalar 63'ü gösterdiğinde Habib Keita Kocaelispor adına ikinci golü kaydetti ve maçın skorunu 2-1'e getirdi. 70'te Tayfur Bingöl yeniden sahne aldı. Kendisinin iki takımının da üçüncü golünü kaydetti. Maçın skorunu 3-1'e getirdi. Dakikalar 77'yi gösterdiğinde de Adil Demirbağ'ın ortasına Umut Nayır'ın kafa vuruşu maçın 3-2'lik skorunu belirledi. Notlarımız var. Notların içerisinde genel pozisyonlarımız var. Verilen verilmeyen kartlarımız var. İnisiyatiflerin rakibe verildiği alanlar var ama şu konudan ziyade biz önce iğneyi kendimize batırmamız gerekiyor. Bunu ciddi bir şekilde söylüyorum. İğneyi kendimize batırmamız gerekiyor. Çünkü bizim orta saha kurgumuz dantel örüyordu maçta. Yani yaptığı pozisyonlardaki hatalar ya da yetersiz kalışları biliyorsunuz. Jevtovic kendisinin bir sakatlığı vardı. Bugün görev alamadı. Enis Bardi milli takımdan döndü. Bir rahatsızlığı vardı. Sonradan oyuna girdi. Ama bütün bunların mazereti bu muydu bilmiyorum. İlk yarı yanımda oturan arkadaşlarımız varken biz golü yediğimizde onlara da söyledim. Yani golü yedik ama %100 bir golü çıkartabileceğimiz bir oyun biz sergilemedik. Yani ilk yarı skor bulacak bir pozisyona da girmedik açık söylemek gerekirse. İkinci yarıda keza çok farklı bir görüntü yoktu. Penaltıdan sonra maçtaki beraberliği sağladıktan sonra Kocaeli'nin biz ataklarını daha çok izledik. Bu hangimiz iç sahadayız, hangimiz deplasmanda bilemedik. Zaten formamız da siyah, siyah yeşildi. Yani Kocaelispor hangisiydi biz zaten bilemedik. Yani ev sahibi takım bu şekilde oynar mı? Bence tamamen bir soru işareti. Evimizde oynadığımız bir Alanya maçı vardı. Asla kabul etmediğimiz bir skor. Onun haricinde üzerine eklendi ikinci maç oldu bu. Ve bu şekilde biz bu sezonu tamamlamamız çok zor görünüyor. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Niye diyecek olursanız Herkes evinde oynadığı maçlara 3 puan yazar. Dışarıda oynadığı maçlarda da 1 puan olsa yani fena değildir. Ama evinizdeki maçları kazanmak zorundasınız. Biz burada Alanya'ya mağlup olduktan sonra, biz burada ligde kalma savaşı veren Kocaelispor'a mağlup olduktan sonra bunun bir anlamı yok. Biz kendimiz hafta başına Tayfur Bingöl'ün bir açıklaması vardı. Dedi ki Konya'ya 3 puan için gideceğiz. Bu sadece sözde değil dedi adam. Biz de kendi kendimize dedik ki yani biraz da açıkçası abiyane bir tabirle alay ettik. Yani dedik ki yani sen gücünüz nedir acaba falan. Yani bulunduğunuz konum itibariyle. 2 tane gol attı adam. Yüzümüz yere geçti. Yüzümüzü yere geçirdiniz çocuklar. Onu söyleyeyim. Ve bu skor hiç yakışmadı. Bir önceki hafta diyeyim artık, milli arayı saymayalım. Kasımpaşa yediğimiz gol de Konyaspor'a yakışmıyordu. Bugün yediğimiz goller de Konyaspor'a yakışmıyor. Yani savunma zafiyeti anlamında ben böyle tel tel dökülen bir takım görmemiştim. Ve gerçekten çok üzgünüm. Şu anda zihnimden geçenler, aklımdan geçenler, bildiğim bilmediğim her şeyin izahını yapmakta o kadar çok zorlanıyorum ki. Bunu başarabilirsem bu kaydı zaten üniversitelerde ders olarak göstersinler. İzahiyat teorisi. Bunun bir izahı yok. Bunun bir anlamı yok. Yani bu kadar olamaz yani. Ciddi manada üzülüyoruz ve ciddi manada çok üzgünüz. Kırgınız, kırıldık. Bilimsel bir açıklamadır. Kalp kırıklığı ölüme yol açar. Niye? Kalbinizi parçalıyorsunuz. Kalbimizi kırdınız, parçaladınız. Alanya maçının izahı yok. Bu maçın izahı yok. Neyini izah edeceksiniz? Buradaki pozisyonlar, bakın notlarımız var. Kocaeli gibi bir takıma, küçümsediğim için söylemiyorum. Ligde kalma mücadelesi veren bir takıma. Sahada yoksunuz ya. Yayının başında söyledim ben. Orta sahamız dantel örüyordu, dantel. Neredeydi abi bu orta saha bizim? Valla maçın sıcağı sıcağına çok da fazla tekniğe girmeyelim, teknik analizlere girmeyelim. Çünkü bir yandan oyuncular da aşağıda mixzone alanından çıkıyor. Özel röportajlara da bakalım. KONTV'deki yayının sonuna geliyoruz ama YouTube'daki izleyicilerimiz kaybolmasın. Bir intro gireceğiz, sonra aşağıya ineceğiz. İfade ettiğim gibi yani tekrar skor hatırlatmakta fayda var. Konyaspor en riskli maçlarından bir tanesinde, puan cetvelindeki kırılma maçlarından bir tanesinde Kocaelispor'a mağlup oldu. Haftaya Konyaspor 11 puanla, Kocaelispor 5 puanla girmişti. Bu skorla birlikte Konya 11 puanda kaldı. Kocaeli de puanını 8'e çıkarttı. Yani herkesin ilk kümede düşecek takım diye gösterdiği Kocaeli, Konyaspor'la arasındaki puan farkını eritmeye başladı diyelim. En büyük servet sağlık ve mutluluk sizlerin olsun diyelim. Hoşça kalın.
Güvende misin? Dışarıda mısın?
Tamam.
Kullanamadık. Bugün itibariyle oyun olarak, mücadele olarak samimi konuşmak gerekirse benim burada bulunduğum bir senelik en kötü oyun, belki en kötü mücadelelerden birisi. Üzgünüz. Böyle bir oyun, böyle bir mücadele beklemiyorduk genel itibariyle. Maalesef planladığımız düşüncelerimizi sahaya yansıtamadığımız bir oyun. Alınacak dersler çok. En başta tabii bu böyle bir oyunun sorumlusu öncelikli olarak şahsım ve ekibim. Bugünü kapatacağız. Bugün evine mutsuz gönderdiğimiz taraftarlarımızı inşallah çarşamba günü Beşiktaş'ta evimizde oynayacağımız maçta alacağımız iyi bir, oynayacağımız iyi bir oyun, alacağımız bir iyi bir sonuçla inşallah evlerine mutlu göndermek istiyoruz. Kocaelispor'u bugün kazanma arzu isteğinden dolayı da tebrik ediyoruz. Onlara başarılar diliyoruz.
Teşekkürler hocam. Ferhat Bey, buyurun.
Ferhat Türkoğlu, Merhaba Gazetesi. Hocam geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kötü performans, kötü futbol, kötü sonuç. Ben oyuncu değişiklikleriyle alakalı bir soru sormak istiyorum. 3 oyuncu birden değiştirdiniz maç 3-1 iken ve hiç beklenmedik bir taraftarın beklemediği oyunculardı. O 3 oyuncuyu, yani benim elimdeki oyuncular, hamle oyuncularım, maçı çevirebilecek oyuncular bunlar mıydı mesajı vermek istediniz diye sormak istiyorum.
Yok ya, hiç öyle bir, ben hayatım boyunca mesaj içerikli bir iş yapan bir adam değilim yani. Bir değişiklik yaparken arkada üçlüye dönüp risk aldık. Çift santrafora dönüp 3-1-4-2 formatında sahada tam sağ birebir baskı yapmak. Gol şansı yüksek olan Melih Bostan, öyle ya da böyle antrenman performansı çok yüksek olan Kaan ve oyuna soktuğumuz gene genel olarak antrenman performansı çok yüksek olan Cino'yu soktuk. Ve nitekim de çocuklar elinden geleni yaptılar son bölümde. Herhangi bir mesaj içerikli değildi. Sadece oyunu ve skoru kurtarmaya çalışılan yapılan bir değişiklik.
Halil Bey, buyurun.
Konya'nın Sesi Gazetesi ve Futbol Arena Halil Yılmazer. Hocam, Bazur'u Alanyaspor maçından beri kullanmıyorsunuz. Bir problem mi var oyuncuyla alakalı?
Şöyle, onu da net söyleyeyim. Alanyaspor maçı sonrası evet, Alanya ve Göztepe maçlarındaki performansından memnun değildim. Sonrasındaki antrenman performanslarında çok iyi olmadığını düşünüyorum. Ama Bazur bizim için değerli bir oyuncu. Bu maçlarda kullanmadığımız doğru, milli takıma gitti geldi. Hiçbir antrenman yapamadan bugün kadroyu aldık. Ama ona süre verebileceğimiz bir oyun olmadı. Orada Kalisic değişikliği yaptık Uğurcan sakatlığından sonra. İki maçtır böyle bir şanssızlıkla yaşıyoruz. Uğurcan iyi oynayan bir oyuncumuz. Bugün de arka adalesinde sanırsam bir problem var. Mecburi değişiklik yaptık orada. Ama bundan sonraki süreçte Bazur önemli bir oyuncu. Evet, o maçlardaki performansı kötüydü. Ama bundan sonraki süreçte inşallah takımımıza önemli katkılar sağlayacağını düşünüyorum.
Fatih Şeker hocam, geçmiş olsun hepimize.
Fatih Bey, buyurun.
Teşekkür ederim.
Orta sahada özellikle sayısal anlamda da eksilen bir Konyaspor. Transferin son dönemlerinde de bir transfer hamlesi olmadı. Üstüne iki tane sakatlık yaşandı. Mücahit ve Cino'yu, Mücahit hiç göremedik. Cino'yu çok az görüyoruz. Hem yoğun maç döneminde bu fiziksel yıpranmanın da etkisiyle burada bir rotasyonu nasıl dengeleyeceksiniz?
Ya elbette yani önemli oyuncular kaybettik arkadaşlar. Ufuk belki az süre alıyordu ama bizim için değerli bir oyuncuydu. Jevtovic oyun düzenimizin önemli bir halkasıydı. Çünkü oyunu biraz ona göre savunma ve hücum anlamında ona verdiğimiz role göre aslında düzenliyorduk. O da ayak bileği sindesmoz yaralanması var. Yaklaşık 2-2,5 ay aramızda olamayacak maalesef. Evet, böyle bir durumlar bazı oyuncular için fırsattır. Saydığınız isimler Cino, Mücahit, genç oyuncular. Yani gelişimle beraber bu takıma uzun vadede fayda olması için transfer edilen oyuncular. Ama tabii böyle bir durumlar bazıları için her zaman bir fırsattır. Bugün Cino'ya ihtiyacımız oldu. Evet, Cino'ya şans verdik. Bence iyi oynadı. Son 15 dakikalık, 20 dakikalık bölümü. Bundan sonraki süreçte önümüzde 3 maç var. Yoğun 2 maç. Sonrasında kupa, hatta 4 maç sayabiliriz. Elbette herkese süre gelecek bu süreçte. Genç oyuncularımız, bunu da dahil edebilirim. Altyapıdan aramızda dahil olan oyunculara bile süre gelebilir. Mevcut oyuncularımız, kadromuzda bulunan bütün oyuncularımız değerlidir. Buna gençlerimiz de dahil. Bu yoğun süreçte de benim rotasyon anlamında, rotasyon demeyelim ama hepsine de fırsatlar gelecektir. Umarım çocuklarımız bu şansları iyi değerlendirirler. Bizler adına da birer kazanım olurlar.
Buyurun.
Hocam Hakan Yağcıoğlu, Az Kocaeli Gazetesi ve Fotomaç temsilcisiyim.
Hı hı.
41. yılımda Süper Lig'i yazıyorum. Sizi birçok yerde takip ettim.
Hı hı.
Birkaç doğruyu söyleyen teknik adamlardan birisiniz. Ve biz Konya'da bugün şunu gördük. 99'da deprem zamanında Kocaelispor'un başına gelen, 2002'de 2000'li yıllarda Kocaelispor'un başına gelen sanki Konyaspor'un başına gelmiş gibi. Yani insanlar, biz bala kadar düştük, amatöre kadar düştük. Bir zamanların süper takımı ama Konyaspor'un bu hani bir alışkanlık haline gelmişti.
Hı hı.
Bir bıkkınlık vardı. Bizde de vardı. Anamız ağladı yani şeye dönene kadar Süper Lig'e. Tamam 12 blok cezası var. Dersimizi çalıştık ama yine de Konya halkını sanki biraz ya hep düşmeye oynamıyoruz. İşte oynuyoruz. İşte düşelim artık gibi bir havada gördüm. Buna sizin bakış açınız nedir? Kentin bakışı nasıl?
Teşekkür ederim öncelikli olarak. Kocaelispor bizim her ne kadar rekabet etsek de iyi ilişkiler içinde olduğumuz bir camia. Onlar da bu sene uzun aradan sonra lige döndüler. Onu hafta içi de belirttim. Oyuncu kalitesi yüksek olan, oyunları da her geçen hafta gelişen bir ekip. Bunu Beşiktaş maçında da gösterdiler. Eyüp maçında da başarılar diliyorum. Bugün kazanmayı bizden daha çok hak ettiler. Gerçekçi olmak gerekirse. O yüzden tebrik ediyorum. O işin bu tarafı. İkinci tarafı sorunuzun kısmıyla alakalı. Ya biz lige iyi başladık. İyi bir kamp dönemi geçirdik. Bizim amacımız kesinlikle ve kesinlikle düşmemeye oynamak değil bu sene. Farklı hedefleri olan bir takımız. Ama bugünkü ne oyun, ne mücadele, ne arzu istek, bunun birinci sorumlusu da benim kendi adıma. Böyle bir oyun varsa bu işin oyunu alacağımız skorla inşallah geleceğiz. Teşekkür ederim.
Buyurun. Son.
Konya Hakimiyet Emre Yılmaz. Hocam, farklı hedefleri olan bir takım. Bu seneki hedefiniz nedir acaba? Yani Avrupa'ya oynamak mı? Hani ilk başta da şey dediniz.
Ya bunu defalarca açıkladım. İçinde yaşayan bir insanım ama hayal kurmak, bir takım rasyonel olmayan hedefler koymak yerine daha çok rasyonel hedefler koyup kendi içinde hayaller kurmanın daha doğru olduğunu düşünen de bir insanım. Çocukların da hayalleri var. Evet, her takımın bazen kötü günleri oluyor. Ben şunu net söylüyorum, şunu net kabul ediyorum. Burada bulunduğum yaklaşık 12 aylık sürenin özellikle ilk yarı anlamında en kötü oyunu. Çok net. Bunun tek sorumlusu var, o da benim. Ama bir takım hafta içi yaşadığımız şanssız. Aslında hafta içi her ne kadar oyuncuların sinerjisi çok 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 iyi olmasına rağmen bugün bir türlü onu sahaya yansıtamadık. Belki rakibimizin de etkisi vardır bunda. Onu da söyleyebilirim ama genel anlamda hiçbir şeyi başaramadığımız, ne mücadeleyi ne oyunu başaramadığımız bir oyundu bugün. Söylenecek çok fazla bir şey yok onunla alakalı. Tamam, son soru.
Var mı başka sorusu olan? Son bir kez alacağız. Süremiz doluyor.
Teşekkür
Merhaba gazetesinden Emre Özgün. İki sorum olacaktı size. Ben Konyaspor'da bir ritim bozukluğu görüyorum. Konyaspor iyiyse çok iyi, kötüyse gerçekten çok kötü. Bu sağlık açısından, gidişat açısından risk teşkil eden bir durum. Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bir ortası olması gerekir diye düşünüyorum. İkincisi de Beşiktaş maçından bahsettiniz hocam. Diyelim ki istemediğiniz bir sonuç alındı. Sonra Gençler Birliği ve Samsunspor maçı var. Konyaspor'daki gidişatınızı nerede görüyorsunuz merak ediyorum. Teşekkür ederim.
Öncelikle ilk tespitiniz, bu sene bazında biz çok kötü oyunlar oynamadık ya. Yani ilk 3 maçı düşünün. İlk 2 maç alınan galibiyetler. Sonrasında Göztepe beraberliği ligin en zor deplasmanlarından. İçeride Alanya maçı oyun çok ilk yarı kötü bir oyun vardı. Doğru. İkinci yarı daha farklı bir oyun vardı. Onun dışında Galatasaray deplasmanı iyi bir oyun bence. Skor alamadık. Başakşehir'i burada eksik olmamıza rağmen iyi bir oyunla yendik. Geçen hafta ilk yarı iyi bir oyun, ikinci yarı çok çok iyi olmayan bir oyun ama bugünkü oyun hepsinin altında olan bir oyun. Çok zikzak, aşırı zikzaklı olduğumuzu düşünmüyorum ama bugünkü oyunun dediğim gibi bugünkü oyunla alakalı eleştirinize katılıyorum. Olumsuzlar üzerine düşünen, onlar üzerine planlar yapan bir insan değilim. Hedefleri olan da bir insanım. Konyaspor büyük bir takım, büyük bir camia. Her ne kadar sıkıntılar yaşasak da az önce arkadaşımız belirtti. Belki transferin son günü arzu ettiğimiz bir orta sahayı katamadık aramıza. Bir de onun üstüne düşün, takımın içindeki iki tane altı numaranız ikisini de birini sezon sonuna kadar, birini devre arasına kadar kaybediyorsunuz. Ve önemli oyuncularınızdan bir tanesi milli takımdan hasta geliyor, Enis Bardi gibi. Dediğim gibi bunlar da mazeret değil belki teknik adam olarak ama yaşadığımız şanssızlıklar üstesinden geleceğiz. Olumsuzluğa gerek yok. Bu takım iyi bir takım. Bu oyuncular bize çok büyük mutluluklar yaşattı geçmişte. Bugüne kadar İnşallah çarşamba günü de yenisini inşallah yaşatacaklar.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.